Arkadaşlar servisimize Poco X3 cihaz geldi. Cihaz açılıp kapanıyormuş. Bakalım ne var. Şimdi arkadaşlar cihazda açılıp kapanma problemi bir iki sebepten olabilir. Şimdi öncelikle bakın. Şarj alma işaretine bakın. 0.1 çekiyor. Görüyor musunuz? 0.1 çekiyor buradan Arkadaşlar ben şu an bu cihazın tahminim ee, şu yönde olacak bence kapağı açmadan söyleyeceğim tabi bu cihazda arkadaşlar kronik bir problem daha var o da çıkabilir şu kapağını ilk önce açalım arkadaşlar Bunları ısıtmadan açmıyoruz arkadaşlar. Hepsini ısıtarak açacağız. Şimdi arkadaşlar <laughs> cihazda yani Poco X3'te şimdi evet bakın cihaz arkadaşlar hiçbir şekilde açılmamış. İlk defa açıyorum. Ee, şimdi bu cihaz arkadaşlar birincisi kronik bir arıza var. Onun çıkma ihtimali de var. Çıkmama ihtimali de var bakalım ne çıkacak. Ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar 0.01 çekmesinin sebebi öncelikle e, sanki batarya yokmuş gibi davranıyor. Yani oradan anlayın arkadaşlar. Cihazın bataryası bağlı olmadığı zaman cihaz 0.01 akım çeker arkadaşlar. Bataryayı bağlayınca e, yani yüke bindiği için ne olur amper artar. Cihazın çektiği amper artar. Buradan anlayabiliriz. Bakalım şimdi cihazın bataryası yerinden mi çıkmış yoksa gerçekten de şimdi bunlarda bir problem var arkadaşlar. İşlemci problem var. Yani işlemci sıkıntısı çıkabiliyor bu cihazlarda. Evet. Arkadaşlar cihaz temiz gibi duruyor ama tekrardan bir deneyelim. Çıkıp çıkarıp taktık. Evet arkadaşlar ne oldu? 1.6'ya çıktı. 1617 geziyor bakalım. Ama cihazda arkadaşlar görüntü yok. Niye görüntü yok? Ekran çıkmış arkadaşlar yerinden. Kusura bakmayın. Evet. Ekran yerinden fırlamış. Evet. Tekrar takalım. Arkadaşlar ya yani şu elimde tuttuğum cihazın bakın ne kadar önemli olduğunu bakın yani arızanın bana ne olduğunu tüyo verdi. Yani cihazı açmadım arkadaşlar. Şimdi mesela bakın 1.8 çıkıyor değil mi? Şimdi bakın ne yapacağım? Şimdi <laughs> normalde batarya takıl değil yani şöyle Bakalım ne çekecek. Ben de mi Evet. Bakın batarya takıldı ne çekiyor abi görüyor musun bak. 0.1. Yani bu cihaz sana aslında öncelikle bir tüy verir arkadaşlar. Bakın ben daha cihaz açmadan bataryanın çıkmış olduğunu tahmin edebildim. Çünkü batarya cihaz takıldıyken 0.1 amper çekmesi gayet normal. Ve şimdi bakın bataryayı yine takıyorum. tekrardan şarja takıyorum. Ne oldu abicim? 1.6 oldu. Yani bu cihaz sayesinde ben bataryanın çıkmış olduğunu belki batarya bozuk da olabilirdi. Bunu buradan tahmin edebildim. Ya da e, buradan mesela örnek veriyorum. Ben şartı taktım. Cihaz 0.6 çekiyor aslında batarya şey, cihaz kenarı atıyorum 4-5 e ay attıysa eğer 0.6 çekmesi normal çünkü depolama yapıyor ve bir, süre sonra bu yükselecek ve amper 1.2'sünün üzerine geçecek. Bu da bu cihazın ikinci sana anlattığı durum. <laughs> Zaten şey biliyorsunuz e, Nedenler. kırık değil mi falan filan şunu salladığın zaman buradan amper gidip geliyor arkadaşlar öyle bir şey olursa fakat kırıktır. Başka başka. İkincisi arkadaşlar e, her şey normal. Yani enerji geliyor buradan. İşte misal veriyorum. Anakarta kadar geliyor ama batarya şarj hiçbir şekilde ulaşmıyorsa zaten akım da çekmez. E, hiçbir şekilde e, yani amper de çekmez. Muhtemelen şarj entegresi bulup çıkacaktır diye tahmin yürütüp tabi ölçümler şart ölçmeden bunları tabi bilemezsiniz ve <laughs> Poco x 3te arkadaşlar kronik bir arıza var arkadaşlar o da burada tam şimdi aklımda değil ama birkaç hangi amperde tam hatırlayamıyorum şu an ama işlemci arızası var arkadaşlar bu cihazlarda bir süre sonra işlemci arızası kronik bir şekilde çıkabiliyor yani her arıza bu çıkacak diye anlamına gelmesin. Bunu sadece size bilgi olarak gösterdim. Yani cihazı ben açmadan bu cihaz sayesinde arızanın ne olduğunu size söyledim. Ve dediğim gibi de çıktı arkadaşlar. Cihaz ilk defa ben açtım zaten gördüğünüz etikette üzerindeydi. Yani ben cihazı açıp da işte arızanın şeyini görüp tekrar kapatmadım yani. Bizde her şey canlı canlı arkadaşlar yaparız yapamayız sıkıntı değil arkadaşlar ama biz size bilgi amaçlı bunu size paylaştım arıza bundan da çıkmayabilirdi misal veriyorum işaret eksi bozuk çıkabilirdi ya da işlemcisi bozuk çıkabilirdi gibi gibi ama e, mantıklı mantık dediğim gibi arkadaşlar batarya cılık takıldıyken 0.1 amper çekmesi normal A anakart çektiği akımını gösteriyor eğer ki batarya taksaydı ya da şu da olabilir. Bataryanın bozuktur. Batarya hiçbir şekilde kendini göstermiyordur. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Ee, varsa soracağınız bir şey. Bu arada arkadaşlar işlemci arızaları maalesef çok sağlıklı olmuyor. Yaptırsanız bile yani bir gün, iki gün, belki beş gün, belki bir hafta sizi belki götürür ama tekrardan o arızayı tekrarlayacaktır. Yani işlemcileri kalıplayıp yapılıyor fakat yani çok da sağlıklı olmuyor arkadaşlar. O yüzden he, içindeki de bilgileri kurtarmak amacıyla yaptırıyorsanız o ayrı bir şey diyemem ama kullanım açısından maalesef arkadaşlar çok sağlıklı olmayacaktır. Evet anlatacaklarım bu kadar. Herkese geçiyoruz. Neyse ki müşterimiz arkadaşlar ucuz atlattı ama maalesef arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunun bu arıza için müşterisini yani affedersiniz ama yani yok anakartı arızalıydı şöyle böyle yani olup olmayacak bir sürü şey anlatıp yani, müşteri mağdur etmeyiniz lütfen. Arkadaşlar herkesin lütfen standart bir servis ücreti belirleyin. Yani adamına göre ya da kişiye göre fiyat değişikliği yapmayın. Yani bu mesleki olarak doğru bir şey değil. <laughs> Misal veriyorum abi. Benim işte servis ücretim cihazı yaptıysam cihazı işte açtıysam bantlarını söktüysem uğraştıysam Atıyorum 200 lira. Atıyorum 300 lira. Atıyorum 150 lira. Hani müşteri kalkıp da ya abi bunun anakartının şarın teksi bozulmuş. Ben bunu yaptım. 1000 lira abi deme. Deme yani. O kadar da arkadaşlar lütfen yapmayın. Arkadaşlar işte bu arıza ne biliyor musunuz? Bu arıza arkadaşlar e, görmemişim hani bir şey olmuş da herkes anlatmışlar öyle işte yani <laughs> neyse arkadaşlar şimdi demek istediğimi anladınız. Yani inşallah düzgün usullara denk gelirsiniz. İnşallah arkadaşlar vicdanlı insanlara denk gelirsiniz. Tamirci her yerde var. Tamirci var, tamirci var. Evet. Arkadaşımızın cihazını kurtardık. Şimdi arkadaşlar ya tamam sen şimdi cihazı açtın ne bileyim yapışkan sürüyorsun işte ne bileyim sıcaklık veriyorsun cihazı kaldırıyorsun falan filan cihazı kaldırıyorsun da müşteri kaldırma yani müşteri lütfen üzmeyin arkadaşlar bu e, bu sizin için bir hani bugün kazancının yolu değil yani öyle düşünme. O bugünkü o deyip de hani of falan deyip de yapma. Hoş değil gerçekten. Herkes standart basit şeylerde tabii ki de normal ücret alırlarsa hakkıyla işini yaparsa her zaman hakkınızla iş yaparsanız müşteriniz her zaman gelir. Yani Allah rızkınızı gönderir merak etmeyin. Herkese geçiş